Merhaba sevgili Yenigün T V izleyenleri. Bugün Kültür Park'ta İzmir Sanat'tayız. Ee, geçmişten günümüze Tepecik belgeselinin galasındayız. Yanımızda belgeselin yönetmeni Handan Acar bulunuyor. Ee, Handan Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, bize bu belgeseli çekmekteki amacınızı ve çekim sürecini biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi e, ben kendim de zaten Tepecik doğumluyum. Tepecik'te on iki yaşıma kadar kaldım. E, daha sonra tabii biz de ayrıldık oradan, birçok arkadaşlarımızın ayrıldığı gibi. E, yıllar sonra geriye dönüp baktığım zaman Tepecik'in çok değiştiğini de fark ettim. E, bir özlem de vardı tabii ki. E, bu özlem öyle pek bitecek gibi değildi. Sonra dönüp tekrar arkama baktığım zaman o insanları göremedim. E, binaları da göremedim. E, baktım, duygulandım. Duygulanınca böyle bir şeye kalkıştım. E, çok çalıştık. Bir on beş ay kadar bir çalışma yapıldı. Titiz olmaya gayret ettik. on beş aydan sonra da işte montajları, diğer e, arka planları da çalıştık. E, bugünlere geldik sonuçta. E, inşallah e, geçmişteki insanlar da, yani geçmişten gelen e, orada oturmuş kişiler de binalarını gördükleri zaman, arkada kalan insanları gördükleri zaman duygulanırlar. İnşallah benim gibi aynı duyguları yaşarlar.
Ee, bu değişimi biraz anlatabilir misiniz? Sizin çocukluğunuzdaki Tepecik ile bugünkü arasında e, neler değişmiş?
Şimdi bizim zamanımızda daha çok Balkan kökenli insanlar vardı. Zaten belgeselimizde daha çok bununla ilgili. E, Balkan kökenli insanlar daha böyle birbirlerine bağlıydı, daha ailevi yapıları farklıydı. E, zaman geçti, zaman geçtiği zaman e, Balkan kökenler gitti. Şimdi daha çok Roman vatandaşlarımız var ama tabii bizim gibi Balkan kökenler de orada. Bunlara daha çok değinmek istedim. Yani hem kültürel açıdan, hem ekonomik açıdan, hem sosyal açıdan bunları irdeleme, irdelemeye çalıştım.
Ee, sizin çocukluğunuzda orada yaşayan nüfusun çoğunun Balkan kökenli olduğunu söylediniz.
Evet, göçmen kökenliydi.
Ne oldu da oradan Balkan e, göçmenleri ayrıldı Tepecik'ten?
Yani bizim evimiz kiraydı. Bizim evimiz kira olduğu içindir ki biz e, babam böyle istedi. Biz ondan dolayı ayrıldık. Yani kira olduğu içindir ki bizim gitmemiz daha kolay oldu.
Ama e, çok mu güzel oldu? İlk zamanlar hiç güzel olmadı. Çünkü oranın, yani Tepecik'in yapısıyla e, biz Üçkuyular'a taşındığımız zaman oranın yapısının çok farklı olduğunu fark ettim. Ha ben e, gece yarısına kadar sokakta oynayabiliyordum orada ve biz kadın erkek, kız erkek hepimiz birdik. Hep beraber oynuyorduk. Mesela Üçkuyular'a gittiğim zaman el işi yapıyorlar. Ben orada çocuktum. Burada Üçkuyular gibi yerde ki daha modern denilen bir yerde genç kız oldum. Yani birdenbire büyüdüm böyle. Ee, bana göre çok çok önemli geldi bunlar. Hani oranın dokusunun farklı olması, yapısının, insanların farklı olması. Ee, belki o gün için zorluğunu gördüm ama daha sonradan bunun çok çok önemli olduğunu da fark ettim. Tabii değişti, bizler de değişiyoruz. Tabii orası da değişecek sonuçta. Her yerin değiştiği gibi, ortamın, dünyanın değiştiği gibi değişti. Ha kötü mü? Yok. Her yer, her semt kendine güzel. Öyle diyeyim.
Siz çekim süreci için şu an Tepecik'e gittiniz. Ee, orada insanlar sizi nasıl karşıladı?
Şimdi orada e, şöyle söyleyeyim. Benim asıl e, iki kişi vardı. Daha geçmişten tanıdığım. Aslında bana Erşen Bey çok yardımcı oldu. Erşen Bey'in programına gitmiştim. Erşen Bey'le biz birbirimizi tanımıyorduk aslında. Orada Tepecik'ten bahsettim. Hani böyle bir düşüncem var, bunu yapmak istiyorum gibilerinden bahsettim. Erşen Bey de ben de eski Tepecikliyim, İşte yardımcı olabilirim, yanındayım gibilerinden bir konuşma oldu aramızda. E sonra aslında el ele verdik. El ele verince onun tanıdıklarına da gittik. Yani bir yol açılmış oldu. Erşen Bey'le de bir yol açılmış oldu. Böyle devam ettik. Daha sonra tabii bunun kurgu aşaması, bunun daha sonraki aşamaları vardı. E onları da bitirdikten sonra bugünlere geldik.
Evet e, sevgili izleyenler, şimdi de yanımızda e, belgeselin yardımcı yönetmeni Erşan Yetişir bulunuyor. Erşan Bey, e, yönetmen de Han, yönetmen Handan Hanım da söyledi, e, Erşan Bey'in çok emeği geçti dedi. Siz bu süreçte nasıl dahil oldunuz?
Şimdi aslında bu proje yaklaşık beş yıl öncenin projesi. E, bunu sevgili yönetmenimiz Handan Acar, e, Tepecik, e, Tepecikler Grubu Platformu Başkanı Atalay Dönmez'le paylaştığında e, malum e, bütün dünyayı saran pandemi ve tabii ki bir takım projeleri de geriye attı. E, normalleşen hayattan sonra benim programa geldiğinde e, Handan Hanım böyle bir hayali olduğunu söylediğinde ben de orada ona söz vermiştim. Evet, böyle bir şey olursa ben burada size yardımcı olurum dedim. E, o süreçte başladık. Olağanüstü ama çok uzun bir süreç, çok zorlu bir süreç. E, ben e, daha önceden tabii ki televizyon içinden gelmeme rağmen tabii ki yönetmenlik bölümünün e, ne kadar zor olduğunu da bu belgeselde görmüş oldum. Herkesi tek tek aramak zorunda kalıyorsunuz, ayaklarına gitmek zorunda kalıyorsunuz. Çekim günlerini, insanları bir araya getirmek o kadar zor anlatamam ama e, şükür e, hayırlısıyla yaklaşık işte bir, bir buçuk ay önce de bunun noktasını koyduk. İşte bugün de burada e, galasını e, izleme şansı olacak biraz sonra. Ve umarım Geçmişten bugüne, yani altmış yetmiş yıl öncesinde Tepecik'te yaşayan arkadaşlarımız, dostlarımız, abilerimiz, büyüklerimizi oraya bir zaman yolculuğuna götürüp tekrar geriye getirebiliriz. Eğer bunu başarırsak da bunun mutluluğunu zaten hep birlikte gün sonunda da, akşamın sonunda da yaşamış oluruz.
Ee, bu belgeselin sizin için e, ifade ettiği anlamı da öğrenebilir miyim?
E tabii çünkü ben orada doğdum. Ee, annem babam da e, çok eski yıllarda oraya gelip yerleştiği için e, oradaki insanların, insanların hemen hemen tamamıyla birlikte büyüdüğüm için e, tabii ki birinci jenerasyon bizim büyüklerimiz birçoğu şu anda e, tabii ki ebediyete intikal ettiler. E, ama en azından dedik ki bizim yaş grubumuza ve onların çocuklarına, onların torunlarına da bir miras kalsın dedik. Oraya bir görevimiz vardı, yani yapmamız gereken vefa ve ahde vefa örneğini. E, biz bu yoldan çıkarak bugünlere geldik. Umarım başarılı olduk. E, göreceksiniz, izleyenler gerçekten çok keyif alacaklar. E, hemen hemen kimseyi atlamadan, Tepecik'in de özgeçmişini hiç böyle kenarıya bırakmadan muhteşem bir e, belgesel olduğunu düşünüyorum. Çok uzun oldu ki beş altı saatlik belgeseli biz ancak iki saate indirebildik. Dediğim gibi güzel bir şey oldu. Benim için önemi o günün e, yaşanan Tepecik'inde benim de doğduğum yeri tekrar o insanlara yaşatabilmekte amaç. Bunu da başarabilirsek ne mutlu bize.
Bu e, değişime dair birkaç cümle de sizden alabilir miyim? Sizin çocukluğunuzdaki Tepecik ile günümüzdeki Tepecik arasındaki değişimi.
Yani şöyle hiç alakası yok artık. E, Tepecik maalesef e, basında veya işte gö- yazılı medyada e, veya görsel basında baktığınız zaman e, yazılan şu anda belki de te, e, İzmir'in değil Türkiye'nin belki en tehlikeli semtlerinden e, birkaç tanesi oldu maalesef. Ama e, o yıllarda işte seksen ve sonrasında orayı terk etmeye başlayan Tepeciklerden sonra tabii ki orada Roman vatandaşlarımızın ağırlıklı olarak yerleştiği bir yer oldu. E tabii ki bizim gençliğimizdeki o kardeşlik, arkadaşlık, abilik, dostluk inanılmazdı. E tabii ki semtte herkes birbirini tanır, birbirine hürmet gösterdi. Yani o, o yılların Tepeciği tabii ki bizim yaşadığımız güzel Tepecik'ti. E, o hepimiz aynı okullarda okuduk. Aynı mahallelerde birbirimizi tanıyan kişiler olarak da bu günleri, e, o günleri çok iyi yaşadık. Dağılım ama birbirimizden kopmadık. Biz Tepecikler Grubu platformu, sevgili başkanımız Atay Dönmez orada bir platform kurarak bu o eski Tepecik'i terk edenleri orada bir araya getirip etkinlikler yaptık. İşte gecelerimiz oldu her sene. Ne bileyim lösemili çocuklar için işte kermesler düzenledik. Ee, bir orman kuramadık, bir kurumuz oldu. Belli Ramazanlarda, işte yangınlarda, depremlerde de bir araya gelerek çok ciddi anlamda da Tepecikler Grubu platformu olarak insanlara da ulaşmaya gayret ettik. Bunu da başardık. Bundan sonraki süreçte belki dernekleşip daha da etkin hale getirebiliriz platformumuzu. Ya dediğim gibi geçmişle bugün arasında büyük fark ama bu insanların burada olması beni biraz da geçmişe götürdü. Umarım gecenin sonunda dediğim gibi onlar da oraya gidip bugüne dönerler.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.